Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Support'a Senna oynayacağım.
Lucian yitip gittiğimi sandı. Oysa sadece değiştim.
Yanımda A D C Lucian var. Sola girdim. Tanımıyorum kim olduğunu. Karşımızda Jinx Lux var. Nasıl bir eşleşme olacak bilmiyorum. Senna'yı fazla bildiğim söylenemez ama az çok çarı yani bildiğim, hatırladığım kadarıyla oynamaya çalışacağım. Şimdi size keyifli seyirler dilerim.
Mezarda olmamak güzel.
Çünkü şey hızı artacak ve saldırı hızıyla beraber artacak bu. Oğlum nasıl olacak merak ediyorum.
Lanetim hayat, çaresi ise yaşamak.
F F verildi. İkinci part gelecek.
Bunu da atlatacağız.
Evet arkadaşlar, ikinci parttayız. İlk parttan direkt karşı tarafta F F verildi. Oyuncu eksikliğinden dolayı. Şimdi bakalım nasıl ne olacak. Hmm, görüyormuş beni.
Durumu kişiselleştirme.
Burada totem var.
Seni üzerim.
Totem var burada. Güzel. Güzel.
Işık bize karanlıktan korkmamayı öğretmeli.
Nice.
Biri indi.
Al artık kankam. Haydi.
Yeni bir şey.
Onu alamazsın. Çalıya girmesin o. O çalıya girmesin kanka. Seni çalı paramparça eder ya.
Yine mi öldüm? Bunda ustalaşmaya başladım.
O seni çalı paramparça eder. Onu... Hmm.
Son bir nefes.
Onları yüzüstü bırakamam.
Mesafeni koru.
Nice.
Savaşıyorum diye kendimi kandırıyormuşum. Tek yaptığım elimde silahla koşmakmış.
Yuntal alıyor sanırım. Bu izi sapanı galiba Yuntal'aydı sadece. Yuntal da varmış. Bombardıman da varmış. Bomba galiba Yuntal alacak. İlk item'den bombardıman alacağını düşünmüyorum.
Düşmanları. Ben.
Fazla yaklaştın.
Fenerden çıktığımda cehennem peşimden geldi.
Kanka G G'si.
Sürpriz olmadı.
Yapacak hiçbir şeyim yok kanka. Karşıda bir de Zoe var.
Mezarda olmamak güzel.
Güzel bir base attı. Yemedi.
Bir eli tutmak, silah tutmaktan daha zor.
yetmiş B Z. Reisim senin orada ne işin var? Gel buraya şey yapalım.
Ölüm yara açmaz.
Minyon keselim. A D C ben değilim, sensin. Morgana var orada. Çalıda Morgana var.
Güm tam kafadan.
Gel reisim.
Taşıdığım onca yükten sonra silah ağır gelmiyor.
Hı, benim skill'lerin kötülüğe bakar mısın? Hmm. Güzel skill kaçırıyor aslında. Benim için çok iyi bir şey.
Karanlık güçler peşimde mi? Peki, idare ederim.
Morgana'nın E'si yok. Benim ultim yok. Manam yok. Bizim adamın ultisi ne zaman geliyor?
Bu silahı uzlaşmak için taşımıyorum.
Ya şu skill'i bir kullanabilsem. Çara alışamadım ya. Ultim geldi de. Kaç vuruyor? iki yüz elli.
Şahane.
Emin olmak için iki kere öldür.
Bir muhafız silahını ne zaman dinlendireceğini bilmeli.
Sisten çıkmanın tek yolu içinden geçmek.
Çık çık kanka, oraya hiç yapamam. Canım yok, manam yok, hiçbir şeyim yok.
Arada sırada kendimi arındırmazsam olmaz.
Oynar mıyız diye düşünüyorum da.
Geçmiş sürekli geri gelen bir dalga.
At at base at ya, hiçbir şeyimiz yok.
Bazen yapılacak en akıllıca şey alıp başını gitmek.
Tahsildar alacağız.
Bir ifrit gibi ortadan kaybolmanın vakti geldi. Dikkatli olmak günah.
Çok kötü yer.
Olan oldu. Sadece anlamı olsun istiyorum.
Kaç vuruyordu? iki yüz elli. Bunun canı kaç? altı yüz. Hiçbir şey yapmaz bile bana. Geleceğim ona göre ulti atacağım.
Hiçbir şey yemedi lan.
Damarlarımda hala kan var. Ama asla eskisi gibi olmayacağım.
Ah!
Ölüm yaşamı ister.
Nice. Helal oğlum sana. Helal lan.
Ölümden doğan yaşam.
Buna alışmaya başladım.
Aramıza sınır koyalım.
Sürpriz olmadı.
Nice. Hmm.
Buyurmaz mısın?
Korku bir rüzgar gibi ruhuna işler. Bir sürü ucube görüyorum. Birlikte.
Daha çözülmemiş.
Demek
Böyle bir hismiş.
Acıya köle olma.
Gel kanka ittirelim artık.
Lucian yitip gittiğimi sandı. Oysa sadece değiştim.
Biraz dinlensem iyi olur. Çığlıklardan kafam şişti.
Adaların son lütfu.
İtem bitti. Bizim adam bitirdi galiba itemi ya. Bakalım. Cam için güzel bitirmiş.
Tim almadım.
Güzel.
Eğer bir şey beni öldürmeye çalışmıyorsa endişe ederim.
Bunu hisset.
Artık dinlen.
Sana orada kal dedim.
Ruhların çığlıkları o kadar gürültülü ki kendi çığlığını
Alıyorum. Mükemmel.
Sena'yı bekleyeceğim.
duyamıyorsun.
Aa.
Neden hasar yediğini görmedim ya. Boşa ulti attım.
Onlar için geldiysen önce beni geçeceksin.
Vallahi boşa ulti attım ya. Kuleden hasar yediğini görseydim almazdım ulti. Neyse şey yapalım. Bir dakika.
Seni öpebilmem için sağ kalmanı yeğlerim.
Şurayı bir almam lazım öncelikle.
Tüm dünya haykırırken tek atışla hepsini hakla.
Ama burada bunun galiba şeyi var. Oynarız da hiçbir şeyim yok ki. Ultisi yok, ultisi yok.
O canavar acıyla haykırmamı istiyor.
Onu biliyoruz. Ben de ultim yok.
Çok bekler.
Benim de ultim yok. Onu biliyoruz.
Şahane.
At skillini. Hazır mısın?
Canlı ya da ölü hepsini kurtarmak için geldim. Aldığım dersleri ve onları öğretenleri hatırlıyorum.
Hiçbir şeyim yok.
Beladan kaçış yok. Ama biraz ertelemek mümkün.
Toprak.
Nora Karabaltayla.
Adamlarına çarpacağımdan korkuyorum.
Bak bana ne yaptırdın?
Her ölüm feda edilen bir can.
Hı? Arındıran öfke.
Vay'a söyleyin.
O kill bana nasıl kaldı lan?
Karanlık karanlığa, ışık ışığa.
Ah!
Allah almak istememiştim.
Özgür ol.
Arada sırada kendimi arındırsam olmaz.
Amacım almak değil, cidden almak değil ki amacım. Bu nasıl oldu lan? Fazla hasar vurduğum için hesap edemedim.
Ölümden doğan yaşam. İnsanları namlunun ucunda tutmayı yeğlerim.
S G G. Benim kadardı.